Merhaba sayın meslektaşlarım. Bugün sizlere T S E N üç yüz üç tire beşe göre odun ateşlemeli kazanlar için tampon tankı hesabı ile ilgili bir video çekiyorum. Tampon tankı diğer ismiyle piyasada en çok bilinen buffer tank, akümülasyon tankı diyebiliriz diğer ismine de. Ee, şimdi konumuz odun e, yakıtlı e, kazanlar. Şimdi bununla ilgili biraz bilgi verelim. Şöyle biraz yaklaştırayım. Enerji kaynağı olarak odun yakmak ekonomik ve çevre dostu bir ısı sağlama yöntemi olabilir. Evet, ancak yakıt bir kez ate- ateşlendikten sonra ısıtılan evin ihtiyaçları ne olursa olsun tamamen yanmasına izin verilir. Yani yanması gerekiyor. Çünkü doğalgazı sen ihtiyacın oldu mu kesebiliyorsun ama odunu sobaya attın, e, yanması gerekiyor. Çünkü izin vermek zorundasın. Bunu sönümleyemiyorsun, durduramıyorsun. Yanmasına izin vereceksin. E, bu yüzden de bu nedenle genellikle makul bir şekilde boyutlandırılmış bir tampon gereklidir. Yani neden izin verildiğinde tampon tank gerekiyor? Şimdi sen buradan odunu yaktın. Yaktın. Şimdi evin ihtiyacı azsa, örnek veriyorum, buraya koyduğun odun, içine koyduğun odun yirmi kilovatsa, yirmi kilovatsa, ihtiyacın da on kilovatsa bu yanacak ve bacadan gitmek zorunda kalacak. Yani bacadan kaçacak bu enerji. Yani ısı yükselecek, bacadan kaçacak. E biz de, biz de diyoruz ki buna tampon tankı yapmalıyız ve bu ihtiyacın, evin ihtiyacını karşılarken tampon tanka fazlasını depolayacağız. E, ihtiyaç azalınca tampon tanktan kullanacak. Yani mantık budur. Yapılmasının esas amacı budur. Tabii ki ısı pompalarında, güneş ener-, güneş enerjisinde de aynı mantık, e, var. Fazla olduğu durumlar oluyor, az olduğu durumlar oluyor. Isı pompasında da tam tersine akümülasyon tankını gene ısı depolamak. Güneş varken, e, fazlasını alsın, depolasın. Çünkü güneş varken daha fazla ısı üretiyor. Yani buffer tank, akümülasyon tankı, e, tampon tank olarak, e, biliniyor piyasada. Bu yüzden bu tankların, e, yapılması faydalı. Yani saçma sapan yorumlara, saçma sapan düşüncelere gerek yok. Aslında düz mantık, düz gereklilik. Yani niçin gerektiği ortada. Şimdi buradan, e, baktığımızda diğer bir konu. Ha, bu arada T S N, yani şuradaki en başta belirtmiş olduğum T S N üç yüz üç tire beş, e, Avrupa'da D I N N üç yüz üç tire beş. Yani aslında Avrupa standartlarının kopyasıyız. Yani kopyalıyoruz, yani oradan, e, değişiklik fazla yapıldığını düşünmüyorum yani.
Şimdi bir de Almanya Federal Emisyon Kontrol Yönetmeliğine göre burada bakın onun kısaltması, yeni odun gazlaştırma kazanları için bir tampon depolama tankı zorunlu. Zaten oradaki yönetmeliğine göre zorunlu. Bunun için e, yanma odası dolumunun litresi başına on iki litre e, olmasını şart koşar. Yani on litre yakıt koyuyorsa on iki çarpı on yani şart koşar. Ancak kilowatt başına ancak kilowatt başına en az elli beş litre nominal ısı çıkışı gereklidir. Yani burada onlar o şekilde koşmuş yönetmenliğe göre, ama bir de biz D I N e, hesabına göre yapacağız. D I N normuna göre. D I N N üç yüz üç beşe göre bir hesap yapacağız. Bir de pratik formül yine. Hani piyasada Almanya'da e, bir verilen bir pratik formül şurada aşağıda on üç buçuk çarpı kazan kilovatı çarpı yanma süresi. Bunları şimdi işleyeceğiz. Şimdi burada şu değerleri girmemiz gerekiyor. İşte Q K yani kilowatt cinsinden ayarlanabilir en düşük küçük kazan gücü. Şimdi bunu kataloglarda göremedim ama Avrupa'da kataloglarda yazıyorlar. Ama Türkiye'deki kataloglarda göremedim. Örneğin ne demek istiyor? Şimdi sizin kazanınız, şuradaki kazanınız yirmi dört kilowatt ama minimum verdiği enerji ise mesela on altı kilowattır, on kilowattır. Bunu Avrupa'daki kazanların kataloglarında görebilirsiniz. Ama Türkiye'dekine baktım, sırf bu video için göstermek için baktım, göremedim. Buradaki minimum şeyi giriyorsunuz, kilowattını giriyorsunuz. Zaten burada girmişiz, on dört girelim. Ee, şimdi evimizde e, yirmi altı kilowattlık bir kazan koyduğumuzda ya da yirmi dört kilowattlık bir kazan koyduk. Yani bir de nominal gücü, tam gücü yirmi dört kilowatt, on dört kilowatta minimum yakıyor. Şimdi K O cinsinden binanın ısı kaybı. Bizim binamızın ısı kaybı yirmi bir kilowattmış. Biz yirmi dört K W'lık bir kazan koymuş olduğumuzu kabul, burada kabuller ediyorum. Çünkü siz kendi projenize göre bunu burada girebilirsiniz. Ama şu iki bilgi üreticiden almanız gerekiyor. Şimdi T B yani e, burada e, saat olarak yanma süresi, dolum başına yanma süresi. Şimdi bu içine odunu attınız. Odunu attınız. Bunun belli bir litre şey alacak içine, odun alacak. Bu odun yandığında üretici size diyecek ki her attığınız, tabii türüne göre değişir. Çamdır, kayındır, meşedir. Diyecek ki beş buçuk saat yanıyor benim kazanım. beş buçuk saat sonra tekrar e, yakıt yüklemeniz gerekiyor dediği zaman buraya beş buçuk olarak girebilirsiniz. Zaten ortalama dört buçuk beş olarak görünmekte ama daha uzun yanan kazanlar da varmış yani. Bilginiz olsun. Tamamen bu üreticinin verdiği bilgiler. Buna göre baktığımızda dokuz yüz doksan litre çıkıyor.
Şimdi burada şuradakine elli beş litre demiş. elli beş çarpı yirmi dört yaptığınızda da biraz daha yüksek çıkıyor. dokuz yüz doksan litre. Pratik formüle göre de bin altı yüz yirmi litre çıkıyor. Bu pratik formül yani tüm şeylerin ortalamasını almış, oluşturmuş ama bu dine göre değil. Bakın burada pratik formül diye belirttim. Yani burada bu bilgiyi de görmüş olduk yani. Şimdi tampon tankının avantajları. Tampon depolama verimli bir sistemin kalbi. Isı depolayan tank. Evet, ısıyı depolar sonra kullanırsın. Gerektiğinde depolanan ısının tekrar kullanılması. Aynen, özellikle katı yakıt kazanlarda, güneş enerjisi sistemlerinde, ısı pompalarında. Enerji tasarrufu ise yüzde on beş ile otuz arası. Brülör çalışmalarında azalma. Çünkü niye? Depoladığı için çok ihtiyaç olmayacağı için brülör de sık sık devreye girmeyecektir. Eğer termostatlı bir brülör var ise. Ee, görüldüğü gibi bu şekilde e, elimizden gelen e, şeyleri yapmaya çalışıyoruz. Bu Excel'de tabii basit bir Excel ama e, bilmeyenler için tabii ki bilgi kıymetlidir. Yine bunu katıl bölümünde paylaşacağız. Yapmak isteyenler, aa, burada açık bir şekilde formül var, gizlilik yok, yapabilirler. Ee, umarım daha güzellerini yapmaya niyet ediyoruz. Tekrar e, kanalımızla ilgili üye olmak isteyenler, katıl bölümünden indirmeler yapmak isteyenler için burada katıl butonu var. Yurt dışından üye olamayanlar V P N ile Türkiye üzerinden girip buradaki katıl butonunu aktif edip normal Mastercard, banka kartlarıyla üye olabilirler. Buradaki içeriklere sahip olabilirler. Topluluk sekmesinden indirebilirler. Şu anda yüz yetmiş altı, bu video ile birlikte yüz yetmiş yedi tane indirme oldu. Çok değerli, kıymetli çalışmalar var. Eğer bu listelerin düzenli isimlerini görmek istiyorsanız Kutman Kaplan yazıp Google'a buradan e, web sitemize girersiniz. Burada yan menüde mekanik tesisat alanında kendini geliştirmek için isteyenler için o liste var. Buradaki listenin numaralarını görebilirsiniz. İşte kömürlü kazan, işte videonun kime açık olduğu, kapalı videolar var, açık videolar. Şimdi herkesin gördüğü ama dokümanların katılı özel olduğu videolar var. Videolarda katılı özel olan videolar var. Mesela yüz metrekare alandan büyük sığınakların havalandırma hesabı katıl üyelerine özel mesela. İşte bodrum, zemin kat, üç kat binanın pis su, temiz su, yağmur suyu, ruhsat projesi tasarımı katıl üyelerine özel ve yüz yetmiş dört dakika gerçekten nefes harcamışım yani burada. Diğerinde seksen sekiz dakika. Mesela ısı yalıtım projelerini yapmak isteyenler için burada yine bir video var. altmış iki dakika. Bak bunlar detaylı boru çap hesabı, genleşme tankı, soru cevap yapmışız bir arkadaşımızla, Ferhat Gökdemir, Kardelen iklimlendirme. Yani bu şekilde e, katılı özel videolarımız da var. E, mesela A V M binalar içinde bir kafenin su kaynaklı ısı pompası, havak tasarımını yapmışım. Burada katılı özel. Yani burada listeleri görebilirsiniz. Tabii şu ilk sayfada e, yüz yirmi dört tane var. İkinci sayfaya geçmek için hemen şu sayfanın başında bu bölümün ikinci devamını görmek için tıklayına tıkladığınızda buradan devam ediyor. Tabii şu an son videoları burada güncellememişimdir. yüz yetmişten sonrasında güncelleyeceğiz.
Yani zaman gerçekten bulup paylaşmaya çalışıyorum yani. E, gördüğünüz gibi araştırmalara devam ediyorum. Ülkeme katkıda bulunmaya devam ediyorum. Sizler de desteklerseniz, destekleriniz için teşekkür ederim. Burası tamamen, burasının ücreti yirmi beş T L. E, bir sigara parası diyelim. Yani tabii ki bu örnek doğru olmuyor. E, biraz onur kırıcı olabiliyor ama e, yani küçüklüğünden bahsetmek için kullandığımız bir kelime. E, burası gerçekten ulaşılabilir bir seviyede. Yani e, sürümden, e, aya-, e, sürümden kazanaraktan ayakta durmaya çalıştığım bir yer. E, sizler için yani burada destek olarak göreceğiniz bir yer. Çünkü buradaki içerikleri gerçekten Udemy ya da farklı bir platformları kıyaslayın. Ne kadar uygun olduğunu ve bu vatana hizmet olduğunu anlayabilirsiniz. Anlayan, anlayanlar var ve desteklerini karşılıksız olarak devam ettirenler de var. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Ee, umarım ülkemiz daha güzel yerlere gelmek niyetiyle. Ülkemiz cennet. Samimiyetin gölgesinde hiçbir kalp üşümez. Var olun, sağ olun.